Ramazan abi, Elif abla, neredesiniz? Aa, bunlar ne? Ne yaptınız? Nasıl oynuyorsunuz ya? Siz beni niye çağırmadınız? Bunlar nasıl yaptınız böyle? Allah Allah, beni çağırmamışlar. Siz beni niye çağırmadın Ramazan abi? Beni niye çağırmadın?
İşte bir tane şehir.
Bu balonların içinde ne var Ramazan abi?
Bilmiyorum.
İçlerinde oyuncak mı var?
Evet, sizi sürpriz.
Hii, nasıl oynayacağız peki? Nasıl yapacağız?
Evet.
Patlatacak mısınız? Ay çok güzel olmuş ama bu balonlar. Ben bu balonları çok beğendim. Hadi o zaman Ramazan abi patlatmaya geçelim, ne dersin? Hazır mısın Ramazan abi?
Evet.
Hadi patlat bakalım içinden ne çıkacak. Dur bir dakika Ramazan abi. Bir dakika. Patlat. Bir elinle tut Ramazan abi. Heh, tutarak patlat.
Çok korkuyorum ama.
Patlat abi, korkma ya. Patlat.
<laughs> Elimden kayıyor.
Bir elinle tut ama olmaz öyle. Tut, öbür elinle de patlat. Patlat. Hadi.
Şuradan tutayım.
Tut. Ben tutuyorum, hadi patlat. Aa, içinden oyuncak çıktı. Elif. Elif abla koş oyuncağı al. İçinden ne çıktı? Dur bekle Ramazan abi bir dakika. Gel Elif abla oyuncağı şuraya koy bakalım ne çıkmış içinden. Çekil biraz. Koy oraya. Koy bakalım ne çıkmış. Aa, toy box çıkmış içinden. <gasps> Çok eğlenceli. Bir dakika Ramazan abi, bir dakika. Şimdi bir daha patlat bakalım içinden ne çıkacak. Çok heyecanlısın değil mi?
Tut sen.
Elif abla çok heyecanlı. İçinden oyuncaklar çıkıyor. Ben çok sevindim. Hadi bir daha patlat bakalım.
<laughs> Bir kere patlasın.
<laughs> Hadi.
Çok korkuyorum.
İyi bastır Ramazan abi, korkma, iyi bastır. Allah Allah. Hadi Ramazan abi ya. İyi bastır. Aa, içinden ne çıktı? Al Elif abla. Elif abla al, ne çıkmış bakalım. Bakalım ne çıkmış?
Patlatıyorum.
Bir dakika Ramazan abi. Kral Şakir çıkmış. <gasps> Çok eğlenceli. Değil mi Ramazan abi? Çok eğlenceli ya.
Kaldı. Üç kaldı.
Hadi bir daha bakalım Ramazan abi.
Sen tut.
Hadi ben tuttum Ramazan abi. <laughs> Çok eğlenceli.
Şey ben de. Ben de ben.
Hadi Ramazan abi.
Aa! Ne düştü? Al bakalım Elif abla. Ne çıkmış bakalım. Ne çıkmış koy oraya bakalım. Bakalım bakalım. Aa, gene toy box çıkmış. Aa! Kaç tane kaldı Ramazan abi?
Bir tane kaldı. Bir tane.
Bir tane mi kaldı? Hadi bakalım.
Sen
Bu sefer ne çıkacak? Bileniniz var mı? Ne çıkacak içinden bu sefer?
Toşaput.
Toy box mu çıkacak?
Evet bundan.
Ha, Bonibon çıkacak. Kral Şakir. Sence ne çıkacak Elif abla? Bonibon mu çıkacak? Hii, çok heyecanlı. Hadi son balonumuz. Patlat bakalım Ramazan abi. Hadi. Hadi. <laughs> Hadi.
Hadi.
Aa! Aa, bonibon dökülmüş. Topla hadi onu. Elif abla topla onları. Toplayın bakalım.
Ay dökeyim. Bir daha yapalım mı?
Başka yok. İğneyi bana ver Ramazan abi, eline batmasın. Evet. Bonibonları topla. Oraya koyalım bakalım kaç tane varmış. Bakalım.
Dur.
Sen de topla Ramazan abi. <laughs> Bekle bir Ramazan. <laughs> Niye yiyorsun? Bekle bir. Allah Allah. Hadi topla bakalım. Topla topla Elif abla. Topla Elif abla. Bakalım kaç tane çıkmış bakalım. Ağzını da kapat Elif abla. Ağzını kapat.
Ben alıyorum yine.
Tamam, ağzını kapat. Kapağı nerede Elif abla? Kapağı burada. Ağzını kapat Elif abla. Gel masanın üstüne koyalım bakalım kaç tane çıkmış Elif abla. Gel bakalım. Kapatamadın mı Elif abla? Dur Elif abla. Tamam hadi gel masanın üstüne koyalım bakalım kaç tane çıkmış. Bakalım kaç tane var? 4 tane.
Çok, çok, çok.
Hepsini şimdi beraber yiyeceğiz mi?
Evet.
Evet. Hadi bay bay de bakalım. Bay bay de ondan sonra yiyelim. Bay bay de Elif abla.
Ay.
Elif abla. Bay bay de.
Bye bye.
Bay bay.
Ay, bye bye.
Ramazan abi sen de bay bay de.
Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.